Ensâr ve Muhâcir. Peygamberimizin Medine'ye gelişinin üzerinden beş ay geçmişti ki Resûlullah Mekke ve Medine'deki aile başkanlarının katıldığı bir toplantı düzenledi. Bu görüşmede dini adına vatanını terk eden muhacirlerin hayatını kolaylaştırmak için Ensâr'ı samimi bir işbirliğine teşvik etti. Buna göre durumu elverişli olan Medineli her bir Ensâr ailesi Mekkeli bir muhacir ailesini yanına alacaktı. Kardeşlik ortamı içinde birbirlerine destek olacaklardı. Herkes bu konuda anlaştı ve Resûlullah belli sayıda Mekkeli muhaciri aynı anda Medineli Ensâr'ın yanına yerleştirdi. Sonra da Mekkeli Müslümanlardan bazılarını hem kendi aralarında hem de Medineli Müslümanlarla ikişer ikişer kardeş yaptı. Bu kardeşlik hem maddi hem de manevi yardımlaşma esasına dayanıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelileri Medinelilere ısındırmayı ve İslam'a güç kazandırmayı amaçlıyordu. Zaten Medineli Müslümanlar muhacirleri misafir etmek için birbirleriyle yarışa girmişlerdi. Hatta "Ya Resulallah, bahçelerimizi de muhacir kardeşlerimizle aramızda bölüştür" diye teklif edenler bile olmuştu. Bunun üzerine Allah Resulü çalışıp alın teri dökmede müşterek hareket edin ve ortaya çıkan meyveleri de aranızda pay edin buyurdu. Demek ki bundan böyle herkes elinden geleni yerine getirmek için alın teri döküp gayret gösterecek ve Mekkeli muhacirlerle Medineli ensar aileler elde ettikleri ürünü aralarında paylaşarak bir hayat yaşayacaklardı. Müslümanlar Medine'ye hicret etmekle rahat bir nefes almışlardı. Allah Resulü'nün etrafında toplanarak ve İslam dininin esaslarına uyarak yeni bir hayat kuruyorlardı. Eski sıkıntılı ve korkulu günler geride kalmıştı. Medine'de hürriyet ve emniyet havası içinde ibadet etmenin huzurunu yaşamaya başladılar. Medineli Müslümanlar o yıl ilk çıkan turfanda meyveyi Peygamber Efendimiz'e getirince Resulullah, "Allah'ım şüphe yok ki İbrahim senin kulun, dostun ve peygamberindi. Ben de senin kulun ve peygamberinim. O sana Mekke için dua etmişti. Ben de sana Medine için dua ediyorum. Onun Mekke için yaptığı duasında senden dilediğinin bir mislini bir kat fazlasıyla Medine için senden diliyorum" diye dua etti. Turfanda meyveyi de orada bulunan çocuklardan en küçüğünü çağırarak ona verdi. Medine, Peygamberimizin duasının bereketiyle sakinleri için mutlu bir şehir haline gelmişti.